bin dört yüz elli üçte günümüzde Türkiye'deki İstanbul olan Konstantinopolis. Şehir giderek büyüyen Osmanlı İmparatorluğu'nun kuşatması altında.
on beşinci yüzyılın başlarında Osmanlı Türkleri barutlu silahlar konusunda geride kalmışlardı.
By the beginning of the fifteenth century, the Ottoman Turks were actually behind in gunpowder weaponry. But by the middle of the fifteenth century, they're above everything.
Ama on beşinci asrın ortalarında herkesi aşıyorlar.
It's as if they got this incentive to build guns uh, and build them of enormous size.
Sanki silah yapmaya ve devasa silahlar yapmaya doğal bir yetenekleri var gibi.
Osmanlı Sultanı ikinci Mehmet bu büyük silahları dünyanın büyük şehrinin surları üzerinde kullanıyor. Bunun gibi silahlar.
This great Turkish bombard was cast in fourteen sixty-four for Mehmet the Second, the conqueror of Constantinople.
Bu büyük Türk topu bin dört yüz altmış dörtte Konstantinopolis'in Fatihi ikinci Mehmet için döktürülmüştü.
This is the breech chamber, which contained the gunpowder, loaded in here and held securely by a wooden plug, which was hammered in to help to build up the pressure.
Burası barutun yüklendiği kovan bölmesi. Barut tokmakla sıkıca yerleştirilen ahşap bir tapayla kapatılıyor ve basıncın artmasına yardımcı oluyordu. Ondan sonra büyük çabalarla bu iki parça birleştiriliyordu.
Then the two halves are brought together, and with huge effort, using wooden spikes in these recesses, the barrel is screwed onto the breech.
Bu boş bölmelere tahta kazıklar geçirilerek namlu kovan bölmesine kenetleniyordu.
Bu topun sadece kovan bölmesi bile sekiz ton ağırlığında.
So the barrel's already been screwed together. It needs to be loaded with one of these massive stone granite cannonballs weighing over six hundred pounds.
Namlu sıkıca tutturuldu. iki yüz yetmiş kilodan ağır olan bu dev granit top güllelerinden biriyle doldurulması gerekiyor.
Yaklaşık iki ay boyunca top atışına tutulan Konstantinopolis'in surlarının belli bölümleri sürekli bombardıman altında kalmaktan topluca yıkılıyor. Şehir fethediliyor ve dünyanın dört bir yanındaki askeri liderler buna dikkat ediyor.
The fall of Constantinople was a major watershed, not only in political and economic history, but in the history of military technology, in that it showed that even the most powerful, thickest walls could be brought low by gunpowder.
İstanbul'un fethi sadece politik ve ekonomik tarihi açısından değil, askeri teknoloji tarihi açısından da bir dönüm noktasıydı. Bu fetih en güçlü, en kalın surların bile barut teknolojisiyle yıkılabileceğini göstermişti.